Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri soğuk havaların kendisini hissettirdiği bugünlerde kırsalda ve kent merkezinde sokak hayvanlarını yemleme ve besleme faaliyetlerini yoğunlaştırdı. Belediye Başkan Yardımcısı Lemzi Çöplü, Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleriyle birlikte HalkEt tarafından üretilen mama ve yemleri doğaya bıraktı.
Şükürler olsun kar yağdı şehrimize. Uzun zamandır böyle bir güzellik olmamıştı. Suyumuz da biliyorsunuz çok az. Bu yüzden de şükrediyoruz yağan rahmete. Aynı zamanda bizim can dostlarımız dediğimiz hayvanlarımızın da bu zamanlarda daha çok beslememizi yapmamız gerektiğine inanıyoruz ve bu amaçla da çalışıyoruz. Bugün de şehrimizde çeşitli noktalarındaki bulunan besleme odaklarında arkadaşlarımız 7/24 görev yapmakta. Bu besleme odaklarında da her zaman beslememize devam ediyoruz. Şehrimizin her noktasındaki bulunan sokak hayvanları bizlere emanettir. Onlara biz can dostu olarak görüyor ve her zaman da sorumluluğunu üzerimizde hissediyoruz. Belediye olarak da çalışmalarımız devam etmektedir.